Niçin buradayız? İşte mesele bu. Eğer bir davamız, bir kaygımız, bir endişemiz, bir sızımız, bir ağrımız varsa biz bir yerlere gideriz. Sadece böyle fizyolojik, işte karnım ağrıyor, canım sıkılıyor, psikolojik olarak işte doktorlara falan değil. Bir de bizim aynı zamanda aslında psikolojik açıdan hani kendimizi kötü hissettiğimizde sadece psikologlara gitmek değil. Aynı zamanda bizim manevi doktorlara da ihtiyacımız var. Manevi doktorlar ya da manevi açıdan bir tedaviye ihtiyacımız var mı? Evet var. İşte biraz sonra ne kadar büyük bir ihtiyaç içerisinde olduğumuzu bu söyleşinin bitiminde rahatlıkla göreceksiniz ya da göreceğiz. Evet. Çevremize şöyle bir bakacağız. Çevremizde neler oluyor, neler bitiyor. Ama şöyle o görsel çok önemli. Bazen biz ne yaptığımızı, bir şeyi bilip bilmediğimizi inanın bilmeyebiliriz. Zannederiz ki biz her şeyi çok iyi biliyoruz. Hayır. Tam tersine büyük bilge insanlar, alimler ne kadar çok şey öğrendiysem, ne kadar çok cahil olduğumu, daha çok bilmem gerektiğini öğrendim derler. Evet. Şimdi ne dedik? Önce çevremize bakıyoruz. Şöyle hani sadece ilçemizi öyle söyleyeyim değil de bu görüntüler belki öncelikle ilçemizi yansıtır ama bu görüntüler aslında bütün ilçelerde, bütün sokaklarda var olan görüntüler. İnternet, sokaklara gelişigüzel asılan afişler, ilanlar. Evet, esnaf tabii ki alışveriş yapmalı, ticaret yapmalı, helalinden kazanmalı. Ama yolda yürüyen insanları da kaldırımları işgal etmeden, kaldırımları da sıkıntıya sokmadan, öyle söyleyeyim, onları daraltmadan ticaret yapmalı. Bu görüntü ne yazık ki öyle bir görüntü. Evet. Yine duvar yazıları. Evet, bu duvar yazılarını tabii görünce arkadaşlarımız hemen gülecekler haklı olarak. Duvar yazıları, evet, aslında bizim aynamızdır. Yani içimizi dışımıza yansıtan, evet, görseller ya da durumlardır. Onun için devam ediyoruz. Yine evet duvar yazıları, bu duvar yazılarının tümünü acizane ben çekmeye çalıştım. Yani dolaşırken ilçemizde. Evet. Vesaire devam ediyoruz. Bakın yine bir başka esnafımız kendi aracını götürmüş, tam böyle yani vatandaşın yürüyeceği kaldırıma park etmiş. Evet. Arkadaşlar çok okunan kitaplar, hani çok satılan kitaplar, işte popüler konular, popüler insanlar, medyatik konular vesaire. Bunlar ne yazık ki günümüzde insanları en çok etkileyen ve onları çarpan konular. Evet, çok satan kitaplar önemli ama daha önemlisi ve daha değerlisi sürekli okunması gereken kitaplar. Bazen öğrencilerimizin elinde görüyoruz.
Yani medyadan, işte arkadaşlarından ya da kitap evlerine giriyor, bakıyor ki orada en çok satan kitaplar işte bölümünde. Arkadaşlar tabii ki okumanızı geliştirebilir fakat kalıcı şeyler okumak istiyorsanız hem birilerine danışın hem de yani kalıcı kitaplar üzerinde, konular üzerinde kendinizi geliştirmeniz daha doğrudur. Evet. Öğrenciye çiğ köfte evet 1 TL. Evet, afiyet olsun. Biraz sonra belki dersiniz ki. Peki.